Allah sana her şeyin en hayırlısını nasip etsin. Yürüdüğün yolda her zaman iyi insanlarla karşılaştırsın. Seni yarı yolda bırakmayacak, sana her zaman dürüst olacak, asla yalan konuşmayacak insanlarla seni karşılaştırsın. Allah sana her şeyin en hayırlısını nasip etsin. Yürüdüğün yolda her zaman iyi insanlarla karşılaştırsın. Seni yarı yolda bırakmayacak, sana her zaman dürüst olacak, asla yalan konuşmayacak insanlarla seni karşılaştırsın. Allah sana her şeyin en hayırlısını nasip etsin. Yürüdüğün yolda her zaman iyi insanlarla karşılaştırsın. Seni yarı yolda bırakmayacak, sana her zaman dürüst olacak, asla yalan konuşmayacak insanlarla seni karşılaştırsın.